Allah'ım evrende sıçrama mı oldu ne oldu? Durmadan Şebnem'i görüyorum ya.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Ama ben şimdi ulaşmak istiyorum.
Hayırdır, nereye bu saatte?
Hiçbir fikrim yok çünkü gidecek bir yerim yok.
Bana gel istersen.
Kızlara gitsem olmaz. Müfit abi de yaş çıktı.
Bana gel işte.
Zafet'e gitsem, ay yok iki dakikada cinnet geçirtir o bana. Çocuklara gitsem aman onları da çekemeyeceğim şimdi.
Sen bana gel bana.
Ay gelmeyeceğim sana be. Öf bana gel bana gel.
Niye, gidecek başka bir yerin var mı ki?
Var aslında.
Bu da mı gol değil ya? Bu da mı gol değil ya?
Bu ne?
Piknik sepeti.
Tamam anladım da.
Bu saatte ne pikniği diyorsun ama çok yanılıyorsun. Biz New York'ta arkadaşlarla gece pikniğe çıkardık ve acayip eğlenceli olurdu. Şahane şeyler hazırladım. Sandviçler, peynirler, meyve tabağı ve hatta şarap aldım. E hadi gidelim, ne bekliyoruz?
Doğru. Hazırız zaten.
Ben park diye düşünmüştüm aslında ama...
O parkta biraz daha kalsaydık kafamıza taş yiyecektik.
Hayır, ben gerçekten anlamıyorum bu insanları. Yani örtümüzü serdik, tabağımızı, yiyeceklerimizi çıkardık. Kimseye bir zararımız yoktu. Neden bu kadar rahatsız oldular? Acaba müzik mi rahatsız etti?
Hülya, sen etrafta hiç aile gördün mü? Tamam, aileye geçtim. Etrafta hiç çift gördün mü?
Yo.
Göremezsin. Çünkü etrafta bir tek abuk sabuk herifler vardı.
Yine de müzik diyorum ben. Başka bir şey olamaz.
Tabii kesinlikle. Kesin müziğe takmışlardır Hülya.
Aman canım neyse, canımızı sıkmayalım hiç. Bence babana işi bahane etmeseydin de tekneyi verecekti.
Vermezdi. Motor yat ne güne duruyor Selim derdi.
Sen de duydun mu?
Evet de kaptandır herhalde teknede. Bir bakayım ben aşağı. Kimse yok.
Acaba? Asıl sizin ne işiniz var burada?
Pardon ama ailemin teknesine gelirken sana mı soracaktım?
Pardon ama ben de buraya çalışmaya ve kafa dağıtmaya geldim. Harun Bey benim patronum sonuçta. Ona layık olmam lazım. Bir yerde veli nimetim değil mi?
Yani?
Yani burada kalmamı istemiyorsanız o ayrı.
Geliyorum şimdi.
Burası biraz sıcak mı oldu ne?
Bilmem.
Ben bildim işte. Çekil şuradan, çekil. <laughs> Tabii bir fotoğrafçı gözüyle baktığım zaman biliyorsun ben bir selfie uzmanıyım. Yani masada bir şıklık yok. Mumlar vasat, renk skalası <laughs> uyumsuz. Yani.
E, herhalde gidersin artık.
Ya hani benim açıkçası gitmeye hiç niyetim yok. Çünkü neden? Ya on kişiye yetecek yemek getirmişsin buraya ya. Ben zaten çarçuru hiç sevmem. İnsan zengin olsa da hiçbir şeyini, malını, mülkünü, yiyeceğini, içeceğini, hiçbir şeyini çarçur etmemeli değil mi? <laughs> Ay. Ee? İçeceklerde ne var?
Tamam anladım Özgür. Sağ ol aradığın için. Yok merak etme ben göz kulak olurum ona. Bir şey olmaz. Bir sorun olursa haberleşiriz zaten. Tamamdır sağ ol abi, iyi geceler sana da.
İçmeyeceğine emin misin?
Eminim.
O zaman geç olmadan git istersen.
Yok canım. Ben taksi parasını bölüşürüz diye düşünmüştüm.
Pardon.
Pardon. Eski bir New Yorker olarak bunlardan haberin olması lazım değil mi? Ha? Alışkınsındır. Bugün bir Manhattan'dan Brooklyn ne kadar yazıyor? Senin haberin var mı?
Benim gitmeye hiç niyetim yok tatlım.
<laughs> Ne tesadüf, benim de yok. Bu arada Brooklyn'le Manhattan arası da kırk beş papel yazıyor. Bilmiyorsan haberin olsun.
Bu ortaklığın başka alanlarda da işimize yarayacağını düşünüyorum.
Ne gibi mesela?
Anlatırım da anlayacağını pek düşünmüyorum tatlım.
<laughs> Koskoca Şebnem Gürsoy var senin karşında.
Peki. Astra N R C, ki kendisi bizim şirketimiz olur, elde ettiği net karın yüzde altmış yedisini yatırımcıya temettü olarak dağıtırken diğer şirketlerde bu oran yüzde ellinin altında. Tabii temettü vermeyen şirketler de var. Peki bu bize neyi gösteriyor Selim?
Gayrimenkul yatırım ortaklıkları genelde elde ettikleri gelirin büyük bir kısmını kendi bünyelerinde tutarlar.
Aynen öyle. Senin buna eklemek istediğin bir şey var mı Şebnem?
Tabii benim babamın da bir sürü tenettüsü var.
Ee, gerçi ben şirket işlerine pek gitmek istemiyorum ama nedense babam bu konuyu hiç anlamıyor.
Aklında ne var?
Ben denizde olmak istiyorum. Başka hiçbir şey umurumda değil. Yelken, deniz, bir de ben.
Sonuçta herkesin iş dışında idealleri, hayalleri var. Benim de var. Sen de kariyer planlarından bahsetmek ister misin?
Tabii <laughs> benim durumum sizden daha parlak yalnız. Yani sosyal medyada fenomenim. Çektiğim fotoğraflar yüzlerce like alıyor. Daha ne olsun?
Anlamadım.
Senin de anlayamadığın şeyler oluyormuş değil mi Hülya'cığım? otuz beş ile kırk beş yaş arası böyle şeyler olabiliyor. Sana ek gıda olarak ginkgo biloba ve zencefili öneririm.
Ben yirmi altı yaşındayım.
<laughs> Ay, insanın hissettiği yaşta olması ne güzel değil mi? Ay, aslında bunu benim uşaklarımın yapması gerekiyor da bugünlük idare edeceğiz işte.
Kal istersen, git istersen, sabaha kadar otur konuş istersen. Ateşle barut yan yana olmaz ki.
Selim, bizi artık kalkalım istersen.
Efendim?
Şebnem de kafasını dinlesin. Buraya dinlenmeye gelmiş. Bu geceye baş başa devam edelim. Ne dersin?
Olur. Sen nasıl istersen.
Şahane.
Ee, Şebnem teknede istediğin kadar kalabilirsin. Ya kusura bakma bu saate kadar da seni rahatsız ettik.
Ne demek estağfurullah. Oturmaya da gelin.
Geliriz.
Ben çok başka hayal etmiştim ama.
Biliyorum kusura bakma ama gerçekten yarın çok erken kalkmam lazım. Başka zaman tekrarlasak olmaz mı?
Peki. Bu sefer ısrar etmeyeceğim.
İyi geceler.
Sana da.